Kütahya'da iki yüz yetmiş yedi kişi gözaltına alındı. Kütahya'da iki yüz yetmiş yedi kişi neden gözaltına alındı? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, YouTube kanalımıza yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İşte konu ile ilgili haber. Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü Yunus ekipleri hakkında yakalama kararı bulunan iki yüz yetmiş yedi kişiyi gözaltına aldı. Yunus timleri yılın başından bu yana il genelinde yaptığı faaliyetlerde yirmi yedi bin yüz seksen yedi kişi ve on iki bin on araç sorguladı. Bu kişilerden haklarında yakalama kararı bulunan iki yüz yetmiş yedi şüpheli gözaltına alındı. Çalışmalarda altmış altı ruhsatsız tabanca, yirmi ruhsatsız tüfek, elli beş kuru sıkı tabanca, bir çalıntı araç, dört çalıntı motosiklet, yüz doksan dokuz kesici alet, on iki tarihi eser, bin dört yüz on yedi kaçak sigara, üç yüz yirmi yedi gram sentetik uyuşturucu ve doksan sekiz gram esrar ve iki yüz yedi uyuşturucu hap ele geçirildi. İl Emniyet Müdürü Hakan Sıralı, uyuşturucu başta olmak üzere suç ve suçluyla mücadelenin aralıksız sürdürüleceğini bildirdi.